Kamera arkasına hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Temmuz ilk defa kostüm, saç, makyaj provası yapıyoruz. Buyurun. Ekibimiz.
Yok, bu da açık durdu ya. Bu da
Bir araya gelmişik daha iyi sanki. Yani.
Manipüle ediyorsun ama kafadan. Kafadan manipüle ediyor.
Güzel.
Evet, bu diğerinden daha...
Diğerinden daha okey. Ben bundan kadar şey değilim. Yani belki altta yine açık bir renk bir şeyle o okey gibi görünüyor bana. Ee, ama şunu diyorum yani o, o yeşil tonlarından başka tişörtler bakalım. Çünkü o gerçekten çok güzel oldu. Ee, bir de kalıcı bir his. Mesela ben bunu unuturum bu rengi ama şeyi hatırlıyorum.
Ne yani, hatırlamıyor musun?
Ne hatırlamıyorum? Ne hatırlamıyor muyum?
Kestik. Konuşmayın.
Yaklaşma.
Kestik.
Dur, neydi ya?
Yaklaşma kötü bir şey oldu değil mi?
Söyleyin artık.
Kötü bir şey oldu değil mi?
Bayağı iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Kötü bir şey oldu
Bilmem ne. Tamam, kendi havamda. Yani, yani şimdi yapmak bana daha doğru geldi. Hani gazeteye okumak bile geldi. Gayet gayet gazeteye okumak geldi.
Kestik.
Şu anda hareket provası yapıyorlar. Bugün üçüncü günümüz Bozcaada'da. Dün rüzgar gibi Polent'te çektik.
Eylül!
Eylül! Şimdi de benim aslında pencerede olmam gerekiyor ama hareket provası olduğu için. Orası da çok yalnız bir yer yukarıda. O yüzden Bugün ne çekiyoruz bugün?
Eylül!
Adadan ayrılmayı çekiyoruz. Güzel bir gün. Her şey güzel gidiyor.
Eylül hadi. Eylül!
Eylül kız!
Gelsene, servis kalkıyor. Seni bekliyoruz.
Siz gidin, ben kalacağım.
Evet, ses.
Ses.
Oh, oh.
Üç, iki, bir, hareket, oyun Ceren.
Eylül! Bırakın!
Eylül buraya gel!
Bırakın!
Eylül ne yapıyorsun?
Bırakın, gitmem gerek!
Ceren yardım.
Gitmem gerek! Bırakın! Eylül!
Eylül tamam! Eylül tamam!
Durmam gerek! Durmam gerek! Gitme! Gitme! Gitme!
Eylül tamam!
Gitmem gerek! Bırakın! Bırakın!
Tamam.
Gitmem gerek!
Arkadaşlar geri!
Eylül! Eylül!
Geri!
Gitmem gerek! Eylül! Eylül!
Sakin. Sakin tamam.
Şşş. Hepimiz buradayız. Bana bak! Bana bak!
Kestik.
Yanıma gelmek istemiyor musun? Ha? Bana da öyle. Ben tutacağım seni. Merhaba de.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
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 Merhaba. Eğleniyoruz, biraz üşüyoruz ama güzel, her şey çok güzel, çok eğlenceli sahneler çekiyoruz.
Üşüyorsan üşüme.
Gece görünmez.
Değil mi? Yok yok, üşümüyoruz, üşümüyoruz, üşümüyoruz. Psikolojik, her şey psikolojik.
Ama durumu şeyse.
Tüylerin diken diken.
Çok iyi.
Şimdi tek gözümü kapayarak biraz kısa.
Ne yapayım?
Arkadaşlar yukarı. Tamamdır.
Şimdi wipe için.
Nerede alkış? Şu anda Bozcaada'da Mitos plajındayız.
Pardon.
Ee, Kamera var.
Kamera var. Kamera var.
Ceren ben.
Kamera var, kamera var.
Kamera var.
Hello. Başka sahnelerde, başka mekanlarda görüşmek üzere. Esen kalın.